Sorun yok, sorun yok. Ha kardeşim. Yakalandım. Aynen bir tanesi geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar bayağıdır yapmadığım o vuruştan yaptım. En son zaten herhalde Miramar'da böyle bir vuruş yapmıştım. Buna benzer. Tabii o daha uzaktı. Hatta araç artık böyle bug'a girecek. Yani adam gözükmeyecek. O mesafeden vurmuştuk. Bugün de o mesafeye yakın diyebiliriz aslında. Bilmiyorum artık, siz yorumlara yazarsınız hangisi daha güzel, acaba Miramar'daki vuruş mu arabayla giden yoksa bugünkü vuruş mu? Bugün güzel iki tane vuruşumuz var arkadaşlar, sizlere de izletmek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra akşam saat 8'de Fury izleyici turnuvası var arkadaşlar. Cumartesi pazar ilk elemeler, ilk 8 ekip arasına girmeye çalışacağız. Yani ben çalışacağım. Çünkü bütün Fury bireysel, yanımızda izleyicilerimizle birlikte oynayacağız. Ve gelecek haftaki finale kalmaya çalışacağız. Çünkü finalde 8000 TL var. Ona sahip olmaya çalışacağız. Bakalım. Umarım kazanırız kardeş bir şekilde. Haftaya ilerleyeyim de ben haftaya geçeyim de bu turu, yani bugünkü turu bir geçelim de onun dışında sıkıntı yok. Sizleri bekliyorum arkadaşlar. Nimo TV'de olacağız. Açıklamaya da linki koyacağım Nimo TV'nin. Tıklayın, saat 8'de bizimle birlikte olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Oha M24 mü? Güzel, bak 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 şimdi. Nerede info alayım? O ne lan? Ha, Musab. Oo, nasıl yaşıyorsun? İlginç bir yaşam öyküsü.
Hadi be. Önümüze geldi adamlar.
Önümüzde. Aynen. Burada.
Solda da var.
Aa, yakayım yakayım.
Atladı atladı.
Burada değil mi ya biri?
Atladı atladı atladı.
İki baygın.
Diğeri.
Buradakini baydım ya.
Aa, Fury'de.
Tamam.
Niye gözükmüyor şu an?
Şu balkonuna bak. Açık vereceğim abi, gösterecek.
Aa gördüm gördüm. Birisi de şurada.
Kime sıkıyor ya?
Şuna sıkıyor. Şuradaki adamı sıkıyor. İkinci katında adam.
Bot mu?
Yok yok gerçek. İkinci katında ona cover aldı.
Aa ses var aynen. Aa abi burada ikisi de bot.
Bot mu?
Aynen Fury'yi öldürüyor ama.
Şuradaki de mi bot?
Fury bitti abi.
<laughs> Yok free normaldi de.
Burada iki tane var.
Aynen botları öldürdü. Adam var ya hiç umurunda değiliz adamın ha. E bu ne? Bunlarda hiçbir şey yok. Bu nasıl bot lan?
İki tane bot var orada.
Araç varsa gidelim. Oh hile.
Oo, kesin. Susturucuyu da sıkıyor.
Yatıyor. Burada yatıyor.
Susturucuyu çıkardı.
Ekip var. Ekip var. Yatıyor orada.
Birden fazla.
Yatıyor yatıyor önümüzde önümüzde.
Tamam beyler sizde bu.
Burada.
Diğeri kaçtı. Aa sağda. Çatı çatı çatı.
Benzin basıyorum. Abi ben de şu loot'a bakayım.
2 hours later.
M762 var. Aa bomba geldi beyler. Aa kendini öldürdü. Ya böyle bir şey mi var ya? Oh. Yokuş yukarı sıkabiliyor muyduk ya?
Adamlar en az iki.
Sıkıntı yoktu değil mi? Burada. Aa bir dakika bir dakika. Baygın var. Canım basıyorum.
Son bir kaldı.
Geri gelsene.
Vurayım mı adamı?
Vurabiliyorsak vur. Abi oyunun ortası zaten kill arıyoruz biz. Bir de bize zıplamayın <laughs> lütfen ya. Adam vurmamız lazım. Bu şekilde loot da bulamıyoruz böyle. Aa, loot'a çöküp gitmişler ya.
Attım yanına. Adam geldi.
Gerçek mi?
Bilmiyorum.
Lan gerçek.
Olabilir. Oo 4 kişi.
4 mü dedin sen?
Olabilir. Sayıları baya fazlaydı abi.
Evet.
Kaç kişiydi? Aha bak 4.
<laughs> AWM mermisini unutmuşsun.
Biri tepeye... Aynen unuttum ya. Adamı gördüm. Mermileri unuttuk. Geleceğim bir dakika. Son adam. Tosumodon.
Orta. Ersin abi tepe.
Hangi tepe?
Bak bak bak. Gidiyor. Yavaşladı da.
Oho.
Oy. Hadi be.
Adam uçtu. Oo şeyde, çatıda. Şuradan. Bak bak.
Gördüm adamı. Bu da var. Oy. Yani.
Şurada biri daha var.
Aynen aynen. Beyler ben sağdaki eve geçeceğim de. Yunus ya da Sezer, Musab biriniz gelebilir mi şuraya? Buradan darlayacağım ben.
Hmm.
Oo 3 level kask var burada. Almak isteyen varsa.
Hadi be.
Nerede?
Ha burada iki kişi kesiyor bak.
Zıplıyor. Zıplıyor. Çatıdaki zıplıyor.
Diyor mu?
Aynen bunlar zıplıyor.
Sezer diğerleri nerede?
Diğerleri aşağıda.
Şuradalar abi.
O işaretlediğiniz yarıkta mı? Oo.
Aynen.
Kaç kişi var lan orada?
Kaskım var.
Hadi be. Ama o gider de ya.
Biri düştü.
Ay ona body shot attım ona koşana da. Aynen söyle söyle uzaklaşsınlar.
Kardeşim bak teaming oluyor. Uzaklaşsanıza. Uzaklaşın uzaklaşın. Vurmak zorunda kalacağız.
Onu ben bayıltayım. Tamam şimdi uyandırır onu. Oğlum adamlar var ya şu an buraya bakıyor ha. Diyor lan 80 kişi var lan orada diyor.
Erangel.
Oho! Çok iyiydi ya. Oradan geleceksin mi? Şöyle bir tık seni görsem yeter ya. Body shot. Body shot'ım var. Hadi bakayım. Adam aldım bir de. Aa diğeri nereden sıkıyor görmüyorum ben.
Ben köşede. Bir tane yedi.
Tamam o da bayıldı. Abi bu adamları vursanıza kanka. Beyler vurun vurun. Vur vurun.
Bu bizden değil mi? Tamam. Abi söylüyoruz yok yani. Adamlar takmıyor ya. Hani diyoruz gidin bak gitmiyorlar ya. Adamlar da bize scope açıyor. 20 kişi buradayız yani.
Bildirseler kesin manyarız.
Ya bildirmenin dışında ayıp yani.
Ya.
Adam sisliyor beyler. Şöyle koşu yoluna kardeş. Sizden istediğim bir body shot. Bir adet. Tamam mı? Lan acaba... Aha tepeye çık. Lan yok oldu adam.
E?
Biri bayıldı.
Adam yok oldu.
Tepeye çıkan mı bayıldı?
Tepeye çıkan bayıldı.
Araca mı gidiyor acaba?
Daha adam göremedik ki onlardan.
Aa,
Aynen o araca gidecekler galiba. Onların aracı orada. Toros.
bir adam bug'a girdi, ben onu göremedim. Ama orada iki var ya. Bir kaldır.
Gördüm. Taş arkası.
Taş. Yarıkta mı?
Aynen. Aynı yerde. Aynen.
Gördüm. Helal sana.
Tam direkt orada.
Bitti.
Adam var.
Mermime kafa attı öldü.
Nerede?
Beyler adam var burada. Bunlar kim?
Geldim geldim. Aa bu şey. Buradaki çocukların arkadaşı ya. Uyandırmadılar mı birbirlerini? Lan şurada.
Bilmiyorum ki burada iki kişi var. Koşuyor öyle.
Vuruyoruz mu?
Tamam gitsinler ya. Uyandırdılarsa gitsinler.
İki kişiler. Aa tepede araç.
Aynen bir tanesi. Oh! Aynen bir tanesi. Oh! Bugün vuracağım ya. Bugün AWM günüm. Sezer baygını görebiliyor musun?
Nerede?
Şurada bir yerde olacak. Abi yeter ama git ya.
Arabada mıydı?
Arabadan indirdim de. Ama böyle olmaz.
Dostum aynen vuralım ya.
Dur seni ben bayıltayım.
Adam oradan bakıyor bize ha.
Tamam sen gel onu al şimdi. Geri dön geri dön. Ah gördüm galiba baygını.
Yazık ne adam. Adam zaten tek başına.
Tamam git al onu şimdi.
Şimdi morali nasıl <laughs> bozulmuştur?
<laughs>
50 kişi birden geliyor.
Gel gidelim beyler. Gidelim. Çok çok ayrılalım bu ekipten ya. Ah. Bak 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 bak.
Ay. Dostum
Sorun yok sorun yok. Öldü ikisi de.
helal. <laughs> Adamı bir tane sıktı.
He?
AWM'yi vurdum sen vurdun.
Vallahi. Ha olabilir aynen.
AWM'yi sen vurdun. Adam mantarın içindeydi en son.
Sen sayı fazla sayı fazla beyler. Yine de şey yapmayalım da. Tepeye mi çıksak nereye gitsek?
Dostum mantarda adam var. Araçta geldi ya. Bilmiyor musun?
Aa gitti mi oraya?
Geldi şeye, bu senin bayılttığın adam var ya. Geldi bu mantara kafa attı.
Ondan takım arkadaşı mı?
Aynen. Aa bak altta. <laughs> Ha zıplıyor.
O zıplıyor mu? Ha, doğru.
Aynen.
Oha.
Tamam gidelim gel. Gel gidelim Sezer.
Keşke buggy
Gidiyor gidiyor.
Oğlum bak git.
Aynen orada fazla var ha.
<laughs> Lan bayılmadı.
Araç geldi.
Sezer.
Önümde araç var abi.
Direkt öldü mü?
Aa, çocuklar öldü. O çocuklar öldü.
Başka ekip, başka ekip.
Aynen. Dikkat. Sezer geri bas.
Beyler biri beni tutabilir mi?
Bekle istiyorum.
İki baygın.
Araca bindi. Benim kendimi alabileceğim, dur koruyabileceğim bir yere gideceğim. Beyler açılıyorum.
Beyler birini tutsun beni.
Açıktan oynayacağım size. Sisledim ben Sezer'in önüne.
Öldü galiba.
Bitti mi?
İki geldi bir tane ama.
Öldü öldü.
5 tane bomba.
Araç patladı.
<laughs> Normal abi.
Öldü öldü bitti.
Araç sonradan patladı.
Benim killim geldi.
Aa şimdi öldü bak.
Aa yok. Tamam var, baygın var o zaman.
Şimdi öldü.
Değil mi?
8'de 10 leş oldu bak.
Sonradan geldi ama.
Abi bir tane de benim baygınım var.
Abi bir
O da
Büyük
tane de benim de.
geldi.
ihtimal öldü.
Benim yok.
<laughs> Bayılttın mı abi?
Kardeş bir kill de bize geliyor. O sayı hala var ama ha beyler. Burada araç var. Bence bunu kullanalım.
Aa sağda araç.
Sağda.
O sizde, onlar sizde böyle. Aa, cover mı aldı onlar? Çok kötü.
Olabilir.
Alan dışı.
Yok lan burada. <laughs> Ha kardeşim benim.
Önümüzde.
Yakalandım.
Oha hepsi bana sıktı ya.
Bana baksana bir de.
Ben direkt kendimi araç arkasına attım. <laughs> Topuk.
Lan dedim şu tepeye çıkayım hani buradan bir baygın falan yaparız dedim.
Adam. Adam.
Info.
Kafası gözüküyor. Vuracak.
Aa! Neyse tamam uyandırır o.
Güzel. Yerde yatıyor, yerde yatıyor.
Tamam bırak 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 Allah. Abi bırakıyoruz. Tam. Neyse o da aslında onları öldüreceğimizi düşündü belki de ya.
Ayrı ekipler daha bunlar.
Nasıl?
Ayrı ekip seni ezdin direkt öldü, bu da direkt öldü.
Aynen ayrıydı.
Oha nasıl yan yana bunlar?
Bilmem.
Bu yılanlıyordu abi.
<laughs> Gidelim hadi gidelim.
Yılanlıyor.
Bu
Kesin.
Evet.
yılanlıyordu da arkadaki hiç mi bunu görmedi lan?
Oha!
4 kişi.
Selamünaleyküm.
Salam Ersin.
Nasılsınız arkadaşlar?
Azerbaycan'dan selamlar.
Sağ ol Ersin, sen nasılsın?
Azerbaycan'a buradan da selam olsun o zaman.
Azerbaycan'dan salamlar.
Buradan da selam olsun Azerbaycan'a kardeşim.
<laughs>
Senin videolarını izliyoruz, seviliyorsun burada.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın kardeşim benim. Sağ olun.
Yarın bunu YouTube'a at izleyelim abi.
Tamam. Tamam atıyorum.
Kilim bayağı var.
Gelin. Gelin patlayalım o zaman.
Bombalayayım mı?
Tamam, tamam.
Var var.
Bombalayalım mı?
Var bende aynen.
Tamam, tamam, tamam.
Gel.
4 kilde bizden.
Kendinize çok iyi bakın. 4 kill de sizden aynen.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Elinize sağlık.
Allah güzeldi. <laughs>
20 kill. <laughs> 20 kill oldu güzel.
İyi, iyi.
22.
22.
İyi.
Eline sağlık.
<laughs>
Yok mu 40 yok mu 40 kilimiz?
Siz de. 40 mı? 20, 30,
Aynen.
Olar olar.
Onda bende var. Onda bende var.
38 kill.
Fury takımı bu 40 kill olur, 50 kill olur.
Aga.
<laughs> Teşekkürler. 38 kill ya. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.